Ee, şimdiki skecimiz bir yalan hikayesi. Ee, genellikle yalan söylemek hepimiz açısından, yani çoğunluğumuz açısından en azından kötü bir şey olarak biliniyor. Ee, ama yalan söylemesek acaba daha mı mutsuz olurduk? Öyle bir dünya daha mı kötü olurdu? Şimdi bunu sorgulayan bir skeç izleyeceğiz. Ee, yalan hikayesi geliyor. Murat Aksu ve Ozan Sertdemir yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Aa! Aa! Oğlum kopartacak bu çocuk benim ya.
Çok güçlüyüm ben değil mi baba?
Çok güçlüsün oğlum, ne yapıyorsun? Yavaş ol lan, kolum kopacak.
Şimdi maksimum turbo gücüne geçiyorum.
Ah! Sakın yapma onu. Aa! Aa! Aa, kolum koptu.
Ben sana demiştim çok güçlüyüm diye.
Maşallah hanım senin var ya Allah. Senin bu oğlun ne böyle kolumu kopartacaktı benim ya bu çocuk.
Aferin aslan oğlum benim. Muah!
İstesem ağzını burnunu kırarım da.
Kıramaz da şimdi.
Nihat.
Nasıl kıramaz? Yendim ya seni.
Lan oğlum biz seni eğiliyoruz diye sen hayırdır?
Nihat ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan sana?
Nihat saçmalama.
Bir dakika ya.
Nihat!
Hareketi kim lan sen?
Aa, Nihat!
Ya çıksana aradan bir dakika. Sen ne yapıyorsun?
Saçmalıyorsun. Aa, ne oluyor be?
Ne tür evlatsın sen ya?
Aa!
Songül tutma beni.
Songül.
Canberk!
Sen annene nasıl ismiyle hitap ediyorsun ya?
Siz ne yapıyorsunuz? Can, Nihat! Çocukla çocuk oluyorsun, ne yapıyorsun?
O da haddini bilsin. Göz var, izan var. Ben bir koyarım ona tekte götürürüm ya.
Neyse anne tamam, büyüklük bende kalsın.
Tamam anneciğim, tamam.
Kaç dakika kalsın tam olarak?
Nihat, Allah aşkına kalıbının adamı ol biraz. Allah Allah ya. Hem bakın ne güzel bir şeyler hazırladım. Kısır var, sarma var. Hadi gelin.
Evet ya bu e, böyle bir kekler, kısırlar, boğaçalar falan, o sarmada yapılmış sen.
Hadi gelin oturun.
Hayırdır misafir mi geliyor bize?
Misafir değil.
Nurten ablalar geliyor değil mi? Musa abiyle Nurten abla geliyor değil mi? Onlar geliyor. Gelmiyor mu onlar? Şey Almanya'dan Feyzullah abim geliyor.
Yok ben hala.
Bir dakika. Yoksa?
Nihat ya canım sıkkın dedi, ablacığım dedi. Ben seninle dertleşmek istiyorum dedi.
Ya o şerefsiz bu eve gelmeyecek demedim mi ben?
Şerefsiz mi? Oley dayım geliyor.
Çok ayıp öyle denmez. Sen de abartma Nihat.
Abartma mı?
Ha?
Ya senin kardeşin yalancı. Senin kardeşin düzenbaz. Dolandırıcı, hatta nitelikli dolandırıcı ya bu.
Ma.
Nasıl ya?
Geldi.
Dayım geldi.
Dayın geldi. Yapma, deme. Öyle şeyler deme çocuğa.
Ablaların en güzeli ya. Sen, sen ne, ne yapıyorsun ya sen?
Ay abla kurban olsun.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne?
Allah Allah, sen kilo mu verdin kız?
Biraz.
Sen var ya ne demek biraz ya? Ne demek? Biz Türkiye'ye gir ya. Kızım böyle olmaz ya.
Aptal mı?
Çok güzel olmuşsun abla, maşallah harika görünüyorsun.
Ay ablası. Kurban olsun.
Acayipsin sen ya.
Canımsın. Hoş geldin.
Acayipsin ya.
Hoş geldin nitelikli dayım.
Bu ne lan? Şunun gülü. Sıkayım elimi. Sık. Aa! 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 Elimi, elimi bırak. Elimi bırak. Bırak elimi.
Ya buna ne yediriyorsunuz? Oğlum sen ne kadar güçlü olmuşsun ya.
Çok güçlüyüm değil mi? Az önce de babamı indirdim.
Bak hala ya. Bak hala ya.
Bir dahakine ağzını burnunu kır.
Patates edeceğim Kamil'i ya.
Aa öyle denir mi oğlum babana ya? Sen de ya Allah Allah. İndir tokat manyağı yap. Yap tokat manyağı.
Yaptım yaptım.
Git, git, git resmini çalış, dersine çalış.
Hadi dayıcım.
Hadi anne.
Enişte. Kurban olayım bu. Sen kimsin ya? Brad Pitt. Abla. Ya senin ne işin var burada ya? Allah aşkına Brad sen ne yapıyorsun burada ya? Şu haline bak ya. Enişte maşallah ya. Şaka yapıyorum enişte. Sen hemen şey yapıyorsun. Yemin ediyorum seni gören demez ki ya bu adam geçen hafta bypass oldu. Yok kablolar geçti içinden, damarlarından bilmem bir şey soktular çıkardı. Kimse böyle bir şey demez. Vallahi turp gibi görün maşallah enişte acayipsin ya.
Sen hangi yüzle geliyorsun lan hala bu eve? Sen nasıl adamsın sen ya?
Ben ne yaptım abla ya? Doktor demedi mi kalp tıkanıklığı var diye? Benimle alakası yok bunun.
Yok, yok. Fevzi'yle bir alakası yok. Ya ablam bak sarma sardım, sen seversin.
Ay abla var ya kurban olurum ya. Azıcık çekin ya. Hep enişte mi yiyecek ya?
Çek, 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 çek.
Çek al, al, al ye hepsini ye.
Tamam, tamam.
Tamam enişte Allah razı olsun ya.
Of.
Vallahi süper. Abla.
Ha. Oh. Nasıl? Nasıl?
E ne yaptığını zannediyorsun?
Lan ne?
Hı?
Ne lan?
Ne yaptığını zannediyorsun? Bu hayır bu sarma değil abla.
Sarma. Ne?
Herkes sarma sarıyor. Sen sanat yap. Havaya atıyorsun. Tak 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 sarılıyor, iniyor. Bu böyle bir şey benim.
Seni ağzını dilini yerim ya.
Acayip yapmışsın ya maşallah çok güzel olmuş.
Dayı dayı dayı.
Tamam lan.
Dayıcım.
Bak resim yaptım, nasıl olmuş?
Acayip olmuş bu.
Dur da baksın lan.
Oğlum çok güzel. Bu üç D mi yapıyor? dört K mı yapıyorsun?
Ha.
Oğlum sen dört K yapıyorsun resimleri.
Çok iyi değil mi?
Harika olmuş. Hey bak o ne güneş? Daha çok güzel, çok güzel.
Güneş, bulut, dağlar.
Abi enişte Allah'ın adını verdim bu çocuğa dokunma ressam olacak. Yeni bir ressam Bob geliyor bu ülkeye. Vallahi olacak ya. He.
Devam et, sen devam edeceğim ben.
Sakın dokunmayın.
Hadi.
Abi hadi devam et.
E, şey oğlum, Aysel'i de alıp geleydin.
He. Kim?
Aysel'i?
Aysel mi?
Ne oldu lan? Fevziye. Fe Ablam ne oldu?
Abla Aysel.
Tövbe estağfurullah, kötü bir şey mi oldu?
Aysel, ya Aysel'le biraz tartıştık. Eşyalarını topladı. Annesinin evine gitti.
Oğlum ama o yine mi, bu kaçıncı ya?
Dört olması lazım. Bir de giderken not yazmış.
Aa, ne yazmış?
Okumadım bilmiyorum ki ben de bakmadım yani.
Hay Allah'ım yarabbim. Dur, dur ben kısa yazayım, ne yapıyormuş?
Yaz abla yaz ya.
Oğlum elli tane yalan sıkıyorsun kadına ayaküstü. Sadece ayaküstü bak düşün. İyi bile dayandı lan sana o.
Ya olur. Olur mu enişte ya Allah Allah. E işte taksiye gitmiştik.
Heh.
Neymiş taksiden kovulduk diye şey yaptılar yani.
Niye kovuldun ki?
Ya neymiş efendim? Yakın mesafe olunca e, ben karşısın taksiyim diyormuşsun. İşte trafik olduğu zaman kardeş değişim saati diyormuşsun. Ta, e, durağı aradıklarında taksi yok diyormuşsun.
Taksicilik yapma abla.
O kadar sevmiyorsan taksiciliği yapma.
Sen bayağı istemiyorsun bu mesleği.
Olur mu enişte? Ben bayılıyorum mesleğime de işte her şey üst üste geldi bir anda yani. Aysel gitti.
Tamam oğlum, tam ben yazdım be.
Aysel gitti. İşten kovuldum. Onun üstüne bir de kredi şeysi geldi. Hep yani bunlar talihsizlik yani.
Ha, talihsiz. Yalancıyım demiyor da talihsizlik diyor ya. Vallahi terliği kafasına böyle atacağım buradan böyle.
Aşk olsun. Enişte ya. Aşk olsun. Benim ne yalanımı gördün bugüne? Ben yalancı mıyım abla? Hayır demiyor. Evet de demiyor ama bir şey demiyor. Olsun yani sonuçta değilim enişte. Kurban olayım ya. Vallahi zor durumdayız enişte. İşte kredi borcu falan.
Borcun ne kadar lan?
iki yüz bin.
iki yüz. Ulan sen yalancının önde gidenisin. Sana on dakika veriyorum, tamam mı? on dakika boyunca hiç yalan söyleme, tamam mı? Bütün borcunu ben ödeyeceğim.
Tamam.
iki yüz bin. iki yüz bin mi? iki yüz bin mi?
Yüz bin.
yüz bin.
On bin tamam ya Allah Allah. Ödeyeceksin ama borcu.
Ödeyeceğim lan, on bin ödeyeceğim. on dakika boyunca yalan söyleme.
Tamam.
Yalancının?
Yalancının anasını...
Aa! Çocuk etkileniyor Nihat.
Nasıl etkileniyor ya? Hemen etkilenir mi?
Şuraya da bir küçük ana avrat çizelim.
Hemen etkileniyor. Çocuk şey, kopyalar, kopyalar çocuk, kopyalar.
Tamam enişte ben yalan ama ödeyeceğim söz mü?
Tamam, söz ver.
Ödeyeceğim lan, ödeyeceğim.
On bin lirayı ödeyeceksin.
Ödeyeceğim ya.
Tamam ben yalanı bu saatten sonra bırakıyorum.
Tamam.
on dakikalık süren başladı.
On dakikan başladı tamam.
Tamam, artık bu konuyu kapatalım.
Tamam.
Çok güzel şeyler hazırladım.
Kapat.
Yiyin.
Ye bakalım.
Hadi ye sarmayı.
İştah bırakmadın biz de şey ya.
Hadi ye. Nasıl olmuş, nasıl olmuş ama? Ama nasıl olmuş biraz daha söyle.
Söylesene oğlum.
Fevzi.
Fevzi, oğlum söyle ya, öyle bir şey yok. Doğruyu söyleyeceksin.
Tamam.
Doğruyu söyleyeceksin.
Hayır kardeşim benim olabilir. Beğenmediysen beğenmedim ablacığım de.
Ya berbat olmuş abla ne beğenmedim ya. Böyle sarma mı olur lan? Bu ne bu sarma mı? Bu ne lan? Sarma dediğin parmak gibi sarılır. Parmak, sen bacak gibi sar. Böyle sarma mı olur lan? Sarmaya bakar mısın? Enişteme benziyor. Böyle sarma mı olur ya? Lütfen. Ha doğru enişte şimdi yani.
Doğru, doğru söylediğin için kızmıyorum.
Allah Allah.
Yoksa ağzına odun vurduydum şimdi.
Hayır beğenmedim de diyebilirdin yani.
Abla ne be beğenmedim dersem yalan söylemiş olurum anlamıyorsun. Bu beğenmemenin ötesinde bir şey ya. Ben ömrü en sarma en sevdiğim şey tiskindim ya.
Nankör.
Allah Allah.
Dayı, dayı, dayı.
Efendim canım.
Bak ekleme yaptım resmi, nasıl olmuş?
He.
Ne lan bu?
Köpek.
Oğlum ben bunu evden çıkarılan çöp zannettim. Böyle köpek mi olur? Bu nasıl köpek ya? Bir de yanına yazmışsın köpek diye. Ne köpek, köpek, köpek? Ne köpek oğlum? Bu yukarıdakiler ne?
Bulut.
Bok bulut. Hangi bulut? Lan yok bende ya. Bende yalan yok. Hangi bulut oğlum? Böyle bulut mu olur? Her hayatında böyle bulut mu? Ya bulut yapmayı bilmiyorsan aç camı, bak tepeye. Gördüğünü yap. Mal mısın oğlum sen? Yandaki ne?
Güneş.
Güneş, güneş. Hangi güneş? Ha ya vallahi bu çocuktan olur ressam yani. Sen anca boyacı ol. Boyacı bile olamazsın sen ya. Olmaz bu çocuktan olmaz ya.
Anne ne diyor ya?
Ne diyor?
Çocukla ne biçim konuşuyorsun ablam?
Abla ben doğruları söylüyorum enişte bak doğruları söylüyorum.
Tamam önemli değil, ağlamayacağım.
Lütfen.
Ha, ağlama annem.
He?
Benim zaten asıl yeteneğim müzik.
Ha,
Müzik mi?
Evet.
müzik çal annem.
Bak şimdi bak.
He çal dayıcım tamam tamam çal. Doğruyu söylüyor.
Aferin.
Neydi bu?
İşte Tarkan.
Yapma ya, sen onu mu çaldın? Çal bakayım bir daha.
Evet.
Oğlum hiçbir yeri benzemiyor, mumu bile benzemiyor lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama aa, olur mu abla? Ben başta Beethoven sandım onu.
Fevzi! Ya, ya çocuk çocuk!
Tabii tabii.
Çocuk daha müzik kulağı ge- gelişecek, büyüdükçe gelişecek.
Ablacığım affedersiniz ama bu çocukta müzik kulağı yok.
Anne.
Hatta bu çocukta müzik dudağı var. Bu ne? Bu çocukta kulak yok ya. Ya boş verin başka bir şey yapsın çocuk ya.
Tamam önemli değil. Bunlar zaten benim hobim. Ben büyüyünce kung fu olacağım.
Ne olacak?
Kung fu.
Kung fu mu?
Evet ben çok güçlüyüm. Babamı indirdim. Gel seni de indireyim.
Çal.
Sen beni indirebilecek misin?
Ben tamam. Ben de kal.
Hadi gel lan.
Gel.
Gel. Gel indir beni hadi. Gel beni indir bakalım gel.
Fevzi canını yakma çocuğun.
Yavaş oynayın.
Yok anne bırak.
Hadi bakalım gel. Gel beni indir. Hadi üç deyince. Bir, iki, üç.
Tamam.
Dayıcım sıçacaksın, ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Ne yapıyor bu ya?
Çocuk ama.
Ya bu nedir ya Allah aşkına ya?
Tamam bir, bir daha bir daha.
Gel.
Ah, bir daha bir daha.
Al. Gel. Al.
Yine yine.
Gene mi al? Al.
Yine yine. Ben güçsüzmüşüm.
E, güçsüzsün oğlum, ben sana söyledim yani.
Ben ama asıl kung fu biliyorum.
Ne kokusu?
Oo!
Anam kalk.
Tamam.
Sen, sen bana mı vurdun lan?
Fevzi saçmalama!
Bana mı vurdun?
Oğlum
Bana mı vurdun?
Fevzi!
vurma lan çocuğa.
Gel güreşeceğiz.
Ya manyak!
Güreşeceğiz. Ben de, enişte bende yalan yok ya.
Vurma oğlum çocuğa. Ya bir sakin ol.
Bende bu saatten sonra yalan yok.
Ya sakin ol sana. Bana da artistlik yaptı bugün zaten.
Sana gel lan buraya. Sen
Dur, dur.
Ne oluyor sen?
enişteme hayırdır? Hayırdır eniştem?
Siz ikiniz ben tek.
Bana.
Tamam sen de bokunu çıkarma.
Sen gerçekten babamın dediği gibi şerefsizmişsin.
Al. Bana mı dedi?
Ben demedim.
Enişte. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Ben bir rahatlayacağım ya.
Bir hava al. Sen bir hava al.
Bir hava alayım ya.
Bir hava al lan şurayı. Sakin ol, iyisin.
İyiyim, iyiyim enişte.
İyisin değil mi? Oğlum sen yalan söyle lan.
Yok enişte.
Sen Allah aşkına söyle lan yalan. Lan lütfen söyle sen.
Vallahi yok ya. Yok.
Kaçtı oğlum sen raydan çıkıyorsun, bir şey oluyorsun, sen başka bir insan oluyorsun ya.
Tamam hadi gelin oturun sakinleşin.
Ablacığım, enişte.
Ödeyeceğim borcunu vallahi söyle, yalan söyle.
Vallahi gerek yok. Ben o kadar pamuk gibi oldum ya.
Tamam sen bir...
Dünyanın en güzel şeyi vallahi doğru söylemekmiş abla ya.
Elini ayağını titriyor, bir şey bir şey şekerin düştü.
Yemin ederim ya.
Senin şekerin düştü, sen ye şunu.
Allah Allah. Vallahi elim ayağım titriyor ya.
Dolmayı ye, dolmayı ye.
Doğruları söylemek dünyanın en güzel şeyi arkadaş. Bu da ne yalan bu? Ya veriyorsunuz elime sürekli al ya al ya al ya. Ne ya ya? Tövbe bismillah. Abla ya.
Nimet oğlum ayıp.
Ne nimet de abla ama yani.
Ne yaptın?
Sakın açma diye kaydetmişim.
Açma oğlum o zaman.
Ama ne yapayım, yalan mı söyleyeyim şimdi? Meşgule mi atayım yani? Alo?
Benim. He.
Kim kim?
Vermiyorum lan. Vermiyorum. Delikanlıysanız gelin alın lan. Delikanlı... Oğlum bizde yalan yok oğlum. Yalan yok lan bizde. Gelin alın. Ta... Ana sen ne korkarsın? Adres veriyorum lan. Gel. Begonya sitesi B blok numara kaçtı?
Verme verme.
yirmi üç.
yirmi üç numara. Gel delikanlıysan. Gel delikanlıysan bekliyorum.
Kim o ya?
He? Tefeci Necmi abi.
Lan sen hani tefeciden mi aldın parayı? Şey dedin, kredi çektim dedin.
Ya işte Allah aşkına bana kredi verirler mi senin? <laughs> Allah olsun ya. Yalan mı söyleyeyim şimdi ya? Allah Allah.
Sen o zaman tefeciden para çekip bizim evin adresini mi verdin lan şimdi sen?
Ne? He ya tefeciden çektim ya. E enişte yalan mı söyleseydim? Ne yapsaydım seni de?
Keşke, keşke ablam. Ay açmayalım.
Sen ne demek açmaya? O da yalana girer abla ya sen de ya Allah
Açmayalım. Fevzi saçmalama.
Allah seni kahretmesin lan.
Allah. He Aysel?
Buraya Songül ablamın isteği üzerine geldim. Ee, Songül ablam mesaj attı, o yüzden geldim. Seni dinliyorum.
Sen geldin, ben seni dinliyorum Aysel Hanım.
Songül ablam dedi ki artık yalan söylemeyecek misin?
Evet.
Barışmak istiyor musun?
Evet.
Pişman mısın?
Evet.
Söyle bakalım, bir daha altınları bozdurup parasıyla kumar oynayıp geri kalanıyla pavyona gidip alem yapacak mısın?
Evet.
Ya ama Songül
Ne yapayım ya Allah Allah yalan mı söylüyor? Evet ama.
Of ya. Sakin ol gel.
Ya ne var abla ben seviyorum gece hayatını. Pavyon mavyon aşırı güzel oluyor ya.
Lan sen manyak mısın? He? Manyak mısın sen? Hasta mısın lan?
Ne yaptım ya?
Oğlum sen çıldırdın mı lan?
Ya enişte.
Sen, sen çıldırdın mı oğlum?
Ya enişte ya.
Döveyim oğlum seni.
Lütfen. Ne döveyim enişte?
Döveyim mi lan? Borcunu ödeyeceğim. Yalan söyle. Beni seviyor musun?
Yapma bunu işte ya. Yapma bunu söyleyeyim ya.
Seviyor musun beni? Yalan söyle.
Seviyorum gör.
Allah belanı versin. Hala doğru söylüyor ya.
Ne yapayım?
Ödeyeceğim oğlum. Vallahi ödeyeceğim.
Enişte ben artık ibne olmaz bir doğrucuyum. Bana üstüme gelmeyin. Beni şurada çekip vursalar ben artık doğruyu söyleyeceğim ya.
Lan biz ne yaptık? Elimizle canavar yarattık.
Çocuğum da ölüm olsa söyleyeceğim.
Tamam, tamam.
Ne yapayım yani? Ha.
Geldiler.
Gel, açma lan kapıyı.
Geldiler.
Aha iti çomağı hazırla bak geldiler.
Sana verdiğimiz sürenin sonuna geldik.
Evde bu adamlar kim? Ne oluyor?
E?
Ne istiyorlar?
Bunlar e, Tefeci Necmi abinin adamları borç almıştım. Şimdi galiba beni vuracaklar. Allah Allah doğruyu söylüyorum. Öyle.
Evet, e, sana verdiğimiz sürenin sonuna geldik demiştim.
Ya bir şey yap.
Ee, şey ya...
Yap.
Gayet makul bir soru. Ne kadar borcu size?
Ne kadar?
On bin lira.
On bin lira.
Hmm.
E, tamam ben vereyim on bin lira oğlum. Bunu bırakın.
Faizle beraber yüz bin lira.
Bu nasıl faiz lan? On katı faiz mi olur? Neye göre belirliyorsunuz siz bu faizi?
Tefe tüfeğe göre.
Nasıl ya?
Ben, ben de tüfe.
E, ben tefe. Hmm. Kafamıza göre, evet kafamıza göre.
Tamam ben müdahale ediyorum. Arkadaşlar bende para yok, ben ödeyemem.
Ee, ama yani bir şekilde bulacaksın, ödeyeceksin değil mi?
Tabii.
Evet, evet abim.
He?
Bir şekilde söyle tekrar et.
Ödeyemem lan.
Yani böyle elin bollaşınca falan bize bir miktar ödeyeceğiz değil mi?
Elim bollaşmaz benim. İmkansız.
Peki satıp satıştırıp, bulup buluşturup, ne bileyim bıdış bıdıştırıp falan ödemeyecek misin?
Öderim.
Ben ödemeyeceğim. Nasıl doğruları söyledim ama. He?
Ben hayatımda böyle delikanlı görmedim, vurmayacağım.
Oh iyi bak gördün mü işe yarıyormuş enişte.
İyi yarıyor bak.
Ben gördüm.
Aa, ayakla vurdu. Ayakla vurma mı kaldı abi ya?
Allah seni belanı versin.
Buraya sıkılır mı Allah aşkına ya?
Hayat. Puh sana be. Lan ilk defa işine yarayacaktı yalan söylemek. Niye yalan söylemiyorsun?
Doğru söyledim mi ödeyeceğim demedik mi ya?
Allah Allah ya.
Allah vuramıyorum acıyor.
Tamam tamam abla.
Kalk hastaneye gidelim kalk.
Tamam abla. Ay.
Senin gidişinden çok acımıyor.
Yalan söyleme.
Yalan söylüyorum, acıyor abim ya.
Ya yürü. Hastane hastane. Bas.
Abla bakmıyor. Abla bakmıyor.
Dayı, dayı ne oldu sana?
Hadi ayağını burktu dayım.
Ya yalan söylemeyin çocuğa ya artık. Oğlum dayının ayağına sıktılar.
Oh be! İnşallah bir dahakine de götünü keserler.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet, zil geldi. Gerçekten yani e, bazen yorumlarda görüyorum da her şeye zil çalıyorsunuz diye. Hakikaten biz burada zillik yani skeçler oluyor. Bir yalanımız yok. Gerçekten eğleniyoruz değil mi? Yani. Zil yazarlarımız Murat Aksu'yla Ozan yazdı. Gelsenize Murat, Ozan. Evet yazarlarımız. Zili çalıyorlar. Murat ve Ozan. Tebrik ediyoruz kardeşler. Ezgi sen nasıl hissettin skeci? Tam alkışlatacaktın.
Çok güzel, eğlenceli ya. Ben, ben bize içeride zaten eğlenince hemen yansıyor.
Evet yani burada şimdi Saf Safa ile Cenan arasında bir mekik dokudun.
Evet, evet.
Evet Hilmi. Çocuk rolleri acayip bir şekilde yakışıyor.
Evet, ben de seviyorum, oynamayı seviyorum.
O kadar eğlenerek oynadığım belliydi ki böyle resmi tutuyorsun, sallıyorsun falan. Oraya gidiyorsun, geliyorsun. Gerçekten ee, çok güzeldi. Bu da finalde senin rolün inanılmazdı. Yani skeci geldin, sen olmasan ya bambaşka bir skeç izlerdik.
Abi.
Sen o girdin, anlayın, bak gözümü senden alamadım.
Teşekkür ederim.
Çünkü ay saçımızı aynı anda yaptırdık. <laughs> Bu rol içinmiş.
Evet.
Öyle demeyin yani. Sonunda giriyor ama saç mesela altı buçukta falan başladı yapılmaya. <laughs> Bu saç emek var burada. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Başlıyor şimdi mutfakta.